Selam arkadaşlar, Betül ve Örgü YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Selanik modeli anlatacağım. Selanik modelle ben şöyle bir atkı yaptım. Atkıma ben yirmi dört ilmek atarak başladım. Şöyle iplerim yumuşacık, modelim de şöyle açılan bir model. Yapımı oldukça basit ve hoş duran bir model. Ben atkımda beş milim şiş kullandım. Siz ipinizin kalınlığına göre şiş numaranızı belirleyebilirsiniz. Şöyle modelime ilmeklerimi atarak başlayacağım. Şöyle ipimi parmağıma doladım. Şu şekil ve ilmeklerimi atmaya başlıyorum. Eğer atkınızın kenarlarının örgü gibi gelmesini istiyorsanız çift ilmek atın. Eğer düğüm gibi olmasını istiyorsanız da tek ilmekle başlayabilirsiniz. Ben çift ilmek attım. Şöyle kenarları böyle örgü şeklinde geldi. Ben öyle daha çok seviyorum. Parmağımda yara bandı olduğu için kusura bakmayın. Takılıyor şişim. Şöyle on dört ilmek tamamlayalım, gelelim. Şöyle ben on dört ilmeğimi ördüm geldim. Örgümüz ters örgü şeklinde devam ediyor. Şöyle ilk ilmeğimi ters örüyorum. İkinci ilmeğimi şöyle ipimi ilmeğimi örmeden şöyle ipimi doluyorum üstüne ve öyle alıyorum. İkinci ilmeğimi örüyorum. Şöyle diğer ilmeğimi örmeden ipimi doluyorum şişime. Bir ilmek örüp bir ilmeği örmeden ipimizi üstüne aktarıyoruz. Örgümüz bu şekilde devam ediyor. Gördüğünüz gibi bir sırada örüyoruz, bir sırada üstüne aktarıyoruz. Pardon, ben de karıştırdım. Burada örmüyoruz, üstüne aktarıyoruz. Evet, birinci sıramızı tamamladık. Birinci sırada sonra ilk ilmeklerimi örmeyeceğim. Şöyle ilk ilmeğimi örmüyorum. İpimi bu tarafa alıyorum. Tekli olan ilmeklerimin üstüne bir dolama yapıyorum. İkili olan ilmeklerimi örüyorum.
Şöyle. Tekli olan ilmeklerimi örmüyorum. İkili olan ilmeklerimi bir alıp örüyorum. Tekli olma, olan ilmeklerimin üstüne bir aktarma yapıyorum. İkili olan ilmeklerimi örüyorum. Teklilere bir tane doluyorum. İkilileri örüyorum. Teklilerin üstüne dolama yapıyorum. İkilileri örüyorum. Teklilere dolama, ikileri bir alıp örüyorum. Ve son ilmeğimi ters örüyorum. Son ilmeklerimi her iki tarafında her zaman ters örüyorum. Tekrar başa geldim. Burada da baş ilmeğimi örmeyeceğim. Örmeden ipimi diğer tarafa alıyorum şöyle ve ilmeğime bir dolama yapıyorum. İkili ilmeğimi örüyorum. Tekli, tekli ilmeğime bir dolama yapıyorum. İkili ilmeğimi örüyorum. Tekliye bir dolama yapıyorum. İkili ilmeğimi örüyorum. Tekliye bir dolama yapıyorum. Bu şekilde zaten örgümüz hep ters örgü şeklinde devam ediyor. İkili olan ilmeklerimiz zaten kendini belli ediyor. Tekliler de zaten kendini belli ediyor. Son ilmeklerimizi her zaman ters örüyoruz ve sondakini ters örüyorum. Bu şekilde örgümüzü örelim. Ben de biraz örüp tekrardan sizlere göstereceğim nasıl olduğunu. Siz de örüp gelin. Evet, ben biraz ördüm geldim. Şöyle modelimiz biraz ördükten sonra kendini yeni belli eden bir model. Şöyle zaten bakın ilmeklerimiz tane tane olmuş, ikili ilmeklerimiz yan yana, tekli ilmeklerimiz hep böyle ayrılmış. Modelimiz de böyle. Ben burada küçük ördüm ama şurada yirmi dört ilmekle başlamıştım atkıma, zaten söylemiştim videonun başında da. Bence çok güzel bir model. Hepinize tavsiye ederim. Yapacak olanlara kolay gelsin. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.